Yalnız bugün dünya Müslümanları olarak ibadet kelimesini camide namaz kılmak, ihtiyarlayınca da hacca gitmek, Ramazan'da oruç tutmak ve sonunda da fitre vermek, bir de kurban kesmek gibi bilemedin on maddeye sıkıştırdık. Böylece şeytan dağlar gibi sevaplarla Rabbimize gitmemiz mümkün bir hayat yaşadığımız halde bizi namazla, oruçla sıkıştırılmış bir din anlayışına inandırdı. Bugün Müslümanlar olarak ibadet deyince sadece abdest alıp namaz kılmayı anlayıp, abdestli veya abdestsiz annemiz babamızın önünde oturup onun yüzüne sadece baksak bile, hizmetini yapmadan sadece yüzüne baksak bile Kur'an okumak gibi bir ibadet yaptığımızı becerip unutturdu bize melun şeytan. Laiklik sadece devletin vatandaşlarına şu devlet işi, bu vatandaş işi, buna karıştırma, şunu şuna karıştırma demesi değildir. Bir de vatandaşın, yani Müslüman insanın kendi içinde uyguladığı bir laikliği vardır. Allah'a uygun gördüğü işler, Allah için yapılmaya uygun görmediği işler diye ayırdı mı Müslüman kafasında? Bu da insan çapında, devlet çapında olmayan mini bir laiklik çeşididir. Müslüman Ramazan'da oruç tutmayı bir ibadet diye yapıp Allah'a sunulacak iş görüyor da, iftar ederken akrabalarını çağırdığında sosyal faaliyet olarak görüyorsa laiklik budur işte. Hayır, sahura kalkıp oruç tutmak da ibadettir. On arkadaşını çağırıp, beş akrabanı çağırıp iftar etmek, onlara yemek yedirmek, çorba içirmek de ibadettir. Bunların puanlamasını Allah yapar Celle Celaluhu. Allah bunun sevabını bu kadar diyorum, bunun sevabını bu kadar diyorum der. Fiyatları belirleyen Allah'tır. Biz fiyat belirleyemeyiz. Oruç tutmakla bir akraba ile oturup iftar etmenin sevabını aynı tutamayız. Biri farz çünkü, ama ibadet olması bakımından oruç tutmayı da akraba ile arkadaşla iftar etmeyi de Allah'ın peygamberi Muhammed Aleyhisselam'dan öğrendik biz. Dolayısıyla ibadettir bu. Bunun için kardeşlerim, Aslında boşa gitmez nice işler yapıyoruz. Zihin dünyamızda bunları niyet edip Allah için yapmak oturmadığından kendi içimizde onları sosyal bir faaliyet, hobi veya benzeri işler yapıyoruz. Hanım istedi, kocası istedi, çocuklar istedi diye yapıyoruz. Çok basit bir örnek olsun diye veriyorum. Bir Müslüman evde otururken çocuğu, baba sen bize hiç simit almadın kaç gündür. Simit alsana bugün kahvaltıda simit yapalım dedi. Adam da sabah sabah pijamalarını çıkardı, elbisesini giydi, gitti öbür mahalledeki pastaneden simit aldı, eve getirdi. Eve girerken komşusu, hayrola bu saatte nereden geliyorsun? Bugün pazar, işe gitmemen lazımdı senin. Ya çocuklar simit istedi, getirdik işte çocuğun gönlü olsun diyorsa yanlış yapıyor. Bir saat önce yakalasaydın sabah namazından geliyorum diyecektin. Camiye gitmişti ya sabah namazına. E saat dokuzda sabah namazı kılmadığına göre nereden geliyorsun sorusunun iç dünyasındaki cevabı nedir? Çocuk simit istedi, Allah rızası için sadaka diye çocuğuma simit almaya gittim. O şimdi simit yiyecek, İnşallah kıyamet günü de ben Rabbimin sevabını yiyeceğim.